Değerli izleyicilerim ve takipçilerim, Alev'le Mutfak Aşkına kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün de sizler için tel tel ayrılan nefis bir poğaça tarifi hazırladım. Tek tek uğraşmadan pratik bir şekilde yapabileceğiniz nefis bir lezzet. Sizleri daha fazla bekletmiyor ve hemen tarifime geçiyorum. Hepinize keyifli seyirler diliyorum. Yoğurma kabına bir su bardağı ılık sütü alıyorum. Tarifimde kullandığım su bardağı ölçüsü iki yüz elli mililitre. Yarım paket instant maya ve bir yemek kaşığı şekeri de ekleyerek güzelce karıştırıyorum ve şekeri eritiyorum. Yaş maya kullanacaksanız çeyrek paket kullanmanız yeterli olacak. Şeker eriyene kadar güzelce karıştırdım. Şimdi içerisine bir çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Tarifimde kullandığım çay bardağı ölçüsü yüz yirmi beş mililitre. Tarifim için iki adet yumurta kullanıyorum. Akını hamur ekliyorum. Sarılarını üzerine sürmek için kenara alıyorum. Sıvı yağ ve yumurta aklarını da ekledikten sonra tekrar karıştırıyorum. Şimdi yavaş yavaş unumu ekleyeceğim. Tarifim için toplamda üç su bardağı un kullandım. Unun bir kısmını ekledikten sonra bir çay kaşığı tepeleme tuz ekliyorum. Tarifimde kullandığım tüm malzemeleri videomun açıklama bölümüne ölçüleriyle birlikte ekleyeceğim. Oradan da bakabilirsiniz. Hamurum için gerekli bütün malzemeleri yoğurma kabına koydum ve karıştırıyorum. Hamur toparlandıktan sonra elimle yoğuracağım. Oldukça yumuşak, güzel bir hamur hazırlayalım. Hamurum yavaş yavaş toparlanmaya başladı. Spatulayı temizleyerek içerisinden çıkartıyorum ve hamuru elimle yoğuruyorum. Yaklaşık üç dört dakika boyunca güzelce yoğuracağım. Yeteri kadar yoğurduktan sonra üzerini kapatarak mayalanması için bekleteceğim. Hamurumu güzelce yoğurdum. Oldukça elastik, harika bir hamur elde ettim.
Hamurumu yeteri kadar yoğurduktan sonra üzerini hava almayacak şekilde kapatıyorum ve yarım saat mayalanması için bekletiyorum. Süre sonunda hamurum güzelce kabardı. Şöyle bir kenarlardan toparladıktan sonra tezgaha un serpiyorum ve hamuru tezgaha alıyorum. Zaten yağlı bir hamur olduğu için yoğurma kabına yapışmadı. Hamuru tezgaha ters bir şekilde koydum. Üzerine biraz un serpiyorum ve elimle biraz açarak inceltiyorum. Daha sonra merdane ile yaklaşık seksen santim çapına gelinceye kadar hamurumu açıyorum. Hamur açarken her yerinin eşit incelikte olmasına lütfen özen gösterin. Hamurumuzun kıvamı zaten yumuşacıktı. Dinlenince de iyice kendini saldı ve kolaylıkla açılıyor. Yeteri kadar açtığım hamurun üzerine şimdi tereyağı rendeliyorum. Tarifim için toplamda yüz elli gram tereyağı kullandım. Yağın tamamını hamurun üzerine rendeliyorum. Tereyağının tamamını rendeledim. Şimdi üzerine yüz elli gram lor peynirini serpiştiriyorum. Ve de hamuru bir uçtan diğer uca sıkı bir şekilde rulo yapıyorum. Gördüğünüz gibi poğaçamızın yapımı oldukça basit. Üstelik tek tek uğraşmanıza gerek kalmıyor. Hamuru rulo yaptıktan sonra elimle biraz bastırarak inceltiyorum.
Daha sonra hamuru ortadan ikiye kesiyorum. Yaklaşık ikişer parmak genişliğinde hamuru kesiyorum. Hamurun uç kısımlarını sıkıca kapatıyorum. Yuvarladıktan sonra fırın kağıdı serdiğim tepsiye koyuyorum. Verdiğim ölçüden tam bir tepsi poğaça çıktı. Hamurlarımın tamamına şekil vererek tepsiye koyuyorum. Daha sonra tepsinin üzerine bir bez kapatarak on dakika dinlendiriyorum. on dakikanın sonunda hamurlarım tekrar kabardı. Üzerine sürmek için iki adet yumurta sarısını kenara ayırmıştık. Onları güzelce çırparak hamurların üzerine sürüyoruz. Bir diğer taraftan da fırınımı yüz seksen derece altı üst fanları açarak ısıtıyorum. Hamurlarımı hazırladıktan sonra sıcak fırına koyarak pişireceğim. Fırının bir on dakika öncesinde açılıp ısıtılması gerekiyor. Tamamına yumurta sarısı sürdükten sonra son olarak kavrulmuş susam serpiyorum. Ve de önceden ısıttığım yüz seksen derecelik altı üst fanlara koyarak pişiriyorum. otuz dakikanın sonunda pişen poğaçalarımı fırından çıkartıyorum. Birkaç dakika ilk sıcaklığının gitmesi için bekletiyorum. Sonrasında poğaçalarınızı sıcak sıcak servis edebilirsiniz. Gördüğünüz gibi altı üstü nar gibi kızardı ve poğaçalarım harika oldu. Her katı tel tel ayrılan puf puf nefis bir tarif. İnşallah tarifimi sizler de denediğinizde çok beğeneceksiniz. Sizler tarifimin son halini izlerken ben de sizlere veda etmiş olayım. Bugün yine çok güzel bir poğaça tarifimin sonuna geldim. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, hala kanalıma abone değilseniz bana destek olmak için abone olmayı ve yeni videolarımdan anında haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen.
O değerli ve güzel yorumlarınızı her zaman bekliyorum. Videolarımı görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki tarifimde görüşmek ümidiyle kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.